Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, oynar el oğluyla çalar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Babam der al gırnatını oğlum, akşama düğün var yürü Ali Cabbar. Babam der al gırnatını oğlum, akşama düğün var yürü Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, oynar el oğluyla çalar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, oynar el oğluyla çalar Ali Cabbar.